Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, Akrep Burcu için fal yorumu yapmaya geldim canlarım. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Bakalım Akrep burçlarımızı bu hafta bir de bizim ağzımızdan dinleyin bakalım neler bekliyor. Hadi bakalım sevgili akrepler. Şöyle size bir göstereyim şunu. Bakın tertemiz, aydınlık, gördün mü? Kısmetlerle dolu. Evet, şuraya koyacağım ve yorumlamaya başlayacağım. Hemen bir kere sinsi sinsi yılanlarım var. Onlara bir dikkat et. Şimdi bak. Şimdi bir ilişkin varsa eğer, bu ilişkinin geleceğiyle ilgili çok radikal bir karar vereceksin. Yani ayrılmak ya da ne bileyim böyle ayrılmak olabilir ya da böyle arada ilişki yaşadığınız insanla ya da eşinizle, partnerinizle böyle arada sürekli restleşmeler olabilir. Yani olacaksa da şu şartlarla olur gibi bazı konuşmalar yapabilirsiniz aranızda. Bazı konuşmalar, bazı tartışmalar. Şimdi özel hayat, aşk hayatı, insan ilişkilerinizde kavga, tartışmalar olabilir. Şimdi ilişki hayatınızla alakalı da bir on beş yirmi gün bu, bu süreç bu şekilde devam edebilir. Ama şöyle ki hani güzel bir ilişkin varsa evet bunu kurtarabilirsin ama bitmesini istediğin ve güzel, hani güzel gitmeyen, bitmesini istediğin bir ilişkin ya da evliliğin varsa da bu bitebilir. Hani kurtulmak istiyorsan. Şimdi böyle bir on beş yirmi gün bu şekilde devam ediyor. Aile ve geleceğin arasında gerçekten sıkışıp kalabilirsin. Hani sağlam bir ilişkin varsa dediğim gibi devam ediyor. Ama e, eğer hani sağlam olmayan, iyi gitmeyen bir ilişkin varsa bitebilir. Şimdi geleceğin e, geleceğinle ilgili evet, şimdi bak önümüzdeki günlerde çok kavgalar, çok tartışmalar çıkabilir. Bak görüyor musun? Sinsi yılanlarım var ama temizleniyor, merak etme. Evet, kavgalar, tartışmalar çıkabilir ama dediğim gibi kötü giden bir ilişkide. Şimdi böyle partnerinizin bir sıkıntısı olabilir ve sizden destek bekleyebilir. Onunla sürekli <laughs> bu ara onun sıkıntılarından dolayı bir takım didişmeler yaşayabilirsiniz. Ayrılmak, kurtulmak istiyorsan evet kurtulacaksın. Bu süreçte ayrılacaksın ama eğer güzel bir ilişkin var devam edecek. Hukuki bir konum varsa evet bu hukuki süreçlerde gerçekten başarılı olacaksın. Yani mahkemen varsa kazanacaksın. Eğitim, iletişim konularında çok güzel başarıların olacak. Yollar, yolculuklar, seyahatler, bunun gibi çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Çok güzel fırsatlar geçebilir eline.
Şimdi böyle normalden daha sinirli olabilirsin bu dönemde. Yani böyle birileri de seni iğnelemiyor değil. Hani böyle sürekli sana laf vurduran birileri olabilir. Karşında seni gıcık etmeye çalışan birileri olabilir. Bundan dolayı evet sinirlenebilirsin gerçekten de. Şimdi böyle dileklerin, duaların o kadar o kadar makbul ki duaların bir kere kabul oluyor. Bu ara e, sevgilinin sorunlarıyla dertle yani ya da eşinin işte ne bileyim onların sorunlarıyla dertleşmek gibi, dertlenmek gibi durumların olabilir. Yani böyle biraz yoğun olacak bu duygular. Yalnızsan eğer karşına gerçekten sevebileceğin, değer verebileceğin birileri çıkabilir. Dikkat et. Çocuklar, aşk, sevgi konularında evet yani biraz geleceği net göremiyor olabilirsin. Biraz hayal kırıklıkları da yaşıyor olabilirsin ama bak nasıl olacak, ne yapacağım diye düşünüp duruyor olabilirsin. Ama bak dediğim gibi bunların hepsinde düzelmeler olacak, merak etme. Şimdi yoğun bir ilişki temposundan geçiyorsun. Çok hırslı olacaksın ve başarılı da olacaksın. Hani başarı istiyorsan başarı olacak. Kariyerinde muhteşem güzelleşmeler var. Bir kere uzaklardan gelecek haberler var. Yani umutla beklediğin şeyler varsa hayatına bir yerden giriyor. Çok sosyal olacaksın. Biraz laflar sözler var işte onlar seni yorabilir. Çok sosyal olacaksın. Eski aşklar, eski kaybetti, hani seni kaybettiğin demeyeyim de daha doğrusu seni kaybetmiş olan. Eski aşklar yeniden gündeme gelebilir. Bak seni kaybeden insanlar seni kaybettikleri için çok üzülüyor olabilirler. Ve böyle arkandan sürekli seni düşünüyor, seninle ilgili yaptıkları hataları, yanlışları sorguluyor olabilirler. Çalışma hayatınla ilgili evet iş değiştirmek gibi bir fırsat yakalayacaksın. Yani şu an ne iş yapıyorsan <clears throat> başka bir alana geçebilirsin. Önümüzdeki günlerde çok güzel fırsatların olacak. Güzel bir iş teklifi alacaksın. İkili ilişkilerde biraz kararsız kalabilirsin ama güzel gelişmeler de olmaya başlıyor. Ama öncelikle geçmişe bakmayı bırakmalısın, yolunu, gözünü geleceğe dikmelisin. Eğer sen evliysen ve çok güzel bir ilişkin varsa bebek haberleri alacaksın. Bak orada bir bebek çıkmış. Ve çok güçleneceğin güzel zamanlara giriyorsun. Bir kere böyle sıkıntıların geçiyor ama dedikodu yoğunluğu var, ona dikkat et. Yalancı insanlarla sınanabilirsin. Yalancı ikiyüzlü insanlarla sınanabilirsin. Ona dikkat et. Onun dışında inşallah iş konuları falan çok güzelleşmeye başlıyor. <clears throat> Şimdi her burçta olduğu gibi tabii ki senin de düşmanların var. Onlara dikkat et. Sinsi insanlar etrafında olabilir. Onlara dikkat et. Hani böyle bu ara biraz iyiyi kötüyü yolunu göremiyor olabilirsin. Çünkü hani böyle sürekli partnerinle bir didişmeler halinde olduğun için arkandan dönenlerden haberin yok gibi görünüyor. Ama bunlar senin için gündeme gelecek, merak etme. Bak çok güzel bir şekilde evet sıkıntılarından kurtulacaksın. Bak Güzel bir kısmetin var. Şurada görüyor musun? Bir böyle hani bir at gibi bir şey çıkmış. Böyle boynunu uzatmış. Sanki böyle dileklerin, isteklerinle alakalı çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Uzun telefon görüşmeleri yapacaksın ve bu telefon birazcık bak böyle tartışmalı bir ortam olabilir ama geçici. Yani şimdi eşinin problemleri varsa onlarla biraz ilgilenmek, onlarla biraz daha fazla uğraşmak zorunda kalacaksın. Evet, bak mesela şurada birbirine sarılmış iki kişi var. Bak eğer sen bekarsan ve hayatında kimse yoksa hayatına da gerçekten sevebileceğin, değer verebileceğin biri, biri girebilir. Şimdi arkadaş ortamlarının gerçekten aranan yüzü olacaksın. Bak şurada görüyor musun? Geçmişten gelen birisi elinde kocaman kalbiyle ama senin arkan dönük. Zannedersem senin çok kalbini kırmış ve artık bununla bir arada olmak istemeyeceksin. Ama çok peşinden koşacak, onu söyleyeyim sana. Bak elinde kalp. Burada bir kaplumbağa var. Ev konuları ile ilgili bazı gelişmeler var. Belki ev değişikliği yapmak gibi bir durum olabilir. Hani taşınmak, miras konularınız varsa bunlar için mahkemelik süreçleriniz olabilir ve bu mahkeme süreçlerinde gerçekten başarılı olabilirsin. Bak kocaman tavşan, çok şanslı olacağın çok güzel bir döneme giriyorsun. Evet, şansın, bahtın gerçekten çok açık. Şimdi burada kocaman bir kılıç çıktı. Güçleneceksin. Sıkıntıların, sıkıntılarının hepsinin, hani eğer bir sıkıntılı durumların varsa bunların hepsinin üstesinden tek başına geleceksin. Hiç merak etme, hepsinden kurtuluyorsun inşallah çok yakın zamanda. Hadi bakalım kartlarımızı da çekelim. Şimdi biraz iş yerinde olabilir, hayatınla ilgili olabilir. Evet, evde bir takım huzursuzluklar ve biraz böyle konfor arayışı içerisine girmiş olabilirsin. Daha rahat bir ortam, kendine daha, kendin için daha konforlu bir ortam, bir düzen sağlamak istiyor olabilirsin. Hane içinde biraz huzursuzluklar var. Evet, bu ara aşırı duygusal hissedebilirsin kendini. Şimdi böyle ilahi adalet ya da böyle gerçekten mahkeme olaylarınız varsa bunlarla ilgili güzel gelişmeler olmaya başlıyor. İş, para, kariyer konularında çok şanslı olacaksın. Şimdi böyle bu mahkeme durumlarıyla ilgili karşı taraflarla bir buluşma, görüşme gibi bazı durumlar olacak. Bu ara biraz zihinsel gelgitlerim var ama şöyle ki hayatınla ilgili, aşk hayatınla ilgili olabilir bu. Ya hep ya hiç diyeceğim bir döneme giriyorsun ve hayatında gerçekten çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere Rab, ilahi sistem tarafından çok güzel korunup kollanıyorsun. Çok çalışacağın güzel bir döneme giriyorsun. Aşk konularıyla ilgili, aşk ateşi çıkmış. Aşk konularıyla ilgili Hayatındaki insanla alakalı bazı şüphelerin olabilir. Ve böyle bazı riskler alıp gerçekten çok radikal kararlar vereceksin. Şimdi biraz sorumlulukların artıyor gibi görünüyor. Evet, biraz zorlanacaksın ama tutkularının peşinden gittiğin, yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir döneme giriyorsun. Şu ara, şu an biraz kaoslu dönemlerden geçiyorsun ama bir müddet sonra daha böyle dengeli olacaksın. Daha her şey yoluna girecek. Evet, hayatında bir son ve bir bitiş yaşanıyor. Sezgilerin çok güçlü. Sezgilerine güven. Evet, gerçekten güzel bir büyüme dönemine girmişsin. Etrafındaki insanlardan çok güzel destekler göreceksin ve kendini dostlarının, ailenin yanında gerçekten güvende hissedeceksin. Güzel bir özgürleşme dönemine giriyorsun. Tabii ki biraz geçmişte kaybettiklerinle alakalı olabilir. Geçmişte e, geçmişte gitmiş olan insanların geri gelmeleriyle alakalı olabilir. Biraz duygusal gelgitlerin var. Ama çok fedakarsın, çok fedakar bir insansın. Fakat yaşadığın şeyler seni hırslandır, hani seni hırslan, senin hırslanmana sebep olmuşlar. İletişim konularında evet çok güçlüsün, azıcık sabret diyor. Birilerinin seni yönlendirmelerinden tabii ki hoşlanmıyorsun ama bir mücadelelere girişeceksin. Fakat dikkatli ol. Her ne oluyorsa unutma ki yaşadığın kavgalarda, tartışmalarda ya da yaşadığın güzelliklerde, hayatında her ne oluyorsa hepsi senin hayrına ve iyiliğine, hepsi seni geliştirmek, seni iyileştirmek için unutma. Evet canlarım benim, sevgili akrepler. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.